Hoş bulduk. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de e, Kurtuluş Talha YouTube kanalından buradayım. E, ben e, K T A'dan niye Kurtuluş Talha'yı aldım? Çünkü beyler K T A yazınca YouTube'a e, şey çıkmıyor yani. E, adım çıkmıyor yani. Gidiyor G T A çıkıyor. Anlamadım. Onun için e, gerçek adımı yaptım beyler. E, e, ay açabiliyor yani. Bu bir bug aslında. Çünkü e, normalde bu olamaz bir şey. Olmaması gereken bir şey. Galiba Rice'de bir sıkıntı var beyler. Galiba hilesini buldular Rice'ın. Ee, elması açtım. Şurayı da açayım unutmadan. Şunu da açayım. Baskın mı? Tamam. üç tane altın alayım, hemen geliyorum. üç altın. Tam da üç altın. Böyle. Tam bir set çek. Şuradan bir kılıç. Bir şey. Geliyorum geliyorum. Ana ben şey aldım oğlum. Oğlum ben bunu iki yıla kırarım. Şaka yapmıyorum. Üçlük altından aldım. Onluktan almadım ya. Hadi kıracağım. Çok az kaldı. Kırdım. Gelin bakalım. Duymadım ki. Öldüm. üç, iki. Öldüm. Ne yaptım? Ah be. Ben böyle gerçekten oynayanlara çok gıcık oluyorum yani. Hani niye ya? Neden neden? Neyse adamlar bari saldı. Bunu, bu manyaklar salmazdı normalde. Şöyle yapalım. Ya. Peki.
Ya yemin ediyorum. Bence de hile var. Çünkü ben de gittiğim an pırr diye vurdu yani. Anlamadım ki ben bu oyunu. Harbi ya. on tane lazım bana. Ya gerçekten mi ya? Hala mı ya? Uhu, rekt. Ay. Şu anda kırabilecek durumda değilim. Çok az canım kaldı. Ben koruyorum, bekle. Ya koruyamam ki. Ee, nasıl yapacağız? Öldürdün mü? Bekle. Altın elma almam lazım çabuk. Bende de sıkıntı yok oğlum yani. Alo. Beyler Arda'da bir sıkıntı oldu şu anda. Gelir büyük ihtimal birazdan. Evet, galiba onda sıkıntı oldu. Çabuk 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 gir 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 gir. Kendim de kaplamadım ama. Hadi bakalım. Evet beyler. Gül takımını rahatça kırdım. Ve hız da var beyler bunda. Öldürdüm ama öbürü geldi, öldürdüm. Ve işte bu be. Sonunda bir galibiyet hissi. Ee, ben şuradan şu alayım. Şunları alayım. Heh. Şunu alayım. Gerisini şunu alayım. Evet yani. Çok zorlandık ya. Yemin ediyorum çok zorlandım ben. Abi o neydi ya? Neyse. Maksimum yapmış Arda. Ee, galiba onun bir sıkıntısı oldu. Şu anda yanımızda değil. Şunları koyayım. Bu beşte kalsın. Şu onunla bir kazma alırsam güzel olur. Ee, Der, dersiniz şimdi o getirdi sen harcıyorsun. Şu anda öyle olması lazım. Aynen.
Çünkü adamları öldürmeye gideceğim ben. Burada üstünde iyi olmasa da yani malzemeler var, onun için hızlı yol yapmaya çalışmayacağım bile. Yani az bile olsa öğrendim. Bu arada e, galiba halletmeye çalışıyor Discord'u. E, gidelim bakalım. Ortaya. Hı, geldi sana. Arda. Arda abi. Heh, geliyor tamam. Niye gittin ya? <laughs> Arkadaşlar bu arada bence bu <laughs> Beyler bence win alacağız şu anda. Ee, sen niye direkt set çektin ya? Neyse ben çektim. Yok yok aldım bile. Ee, yok oğlum hiç level yapmadık. Neyse ortadan alırım ben ya. Uuu, bekle benim iyi şeyler varmış lan. Bekle be. Peki yapıyorum hemen. Şey şu kadar yaptım. İki tane daha yeter ya. Pek yapmak istemiyorum zaten. Nelere? Chest'lik. Chest'likler yok. Ellemiyorum ben. Ee, şöyle. Öyle. Tamam bu kadar yeter ya. Pek, pek de kaplamak istemiyorum bizi. Çünkü sanki bir anda bir sıkıntı çıkacakmış gibi hissediyorum. Niye bilmiyorum. Öyle bir iş, içgüdü oldu ama. Bu arada bu yol, bu yolu seveyim yani. Nasıl bir yol yaptıysak. Ee, maksimumu helal. on iki olsun da şunu yenileyim. Taş kılıcı. Sonra rush. Onu korktum lan. Evet. Bu arada yüksek bir aboneye ulaştığım için adam mı? Oğlum bu kolay öldü. Hiç vuramadı ki bana. Yok kanka adam vurmaya çalıştı, bir kere vuramadı. O anlam dedim. Tamam. Ee, bu arada arkadaşlar ben e, artık videolarımda küfür etmeyeceğim. Çünkü e, yüksek bir, yani küfür edersem de nadir. Çünkü yüksek bir a- e, aboneye ulaşmasak da yani Ha, ben e, kendim tutacağım çünkü e, şimdi insanlar boş boşuna niye küfür edeyim? Yani önünde değil mi? Rahatsız olurlar. E, bir de çok da çok olmasa da e, yirmi dokuz aboneye ulaştık. Efendim. Onun için küfür etmeyeceğim. Bak bak yay yapmış o ya. on yedi tane elmasım var. Kanka dört tane lazım, dört tane. Ee, şey yapacağız. Kazma. Al sen şu kazmayı. Heh tamam, ben öbür kazmayı yapayım. Yok, kazmayı yaptı. Sen gel gel. Gel kardeş. Ne, kılıç mı? dört al. Yaptım. Ya. Ya sen bir gelsene sen de. Hadi gel. Ya oku bitmesi uzun oğlum. İki yıla biter oğlum oku. Ah, sıkıntı mı oldu? Tamam, şu kadar zaten hayra hayır yeter. Ben direkt ben sekizlikten yapacağım çünkü şu adamı öldürmek istiyorum. Bir tane daha aldım, tamam. Yani en güçsüz de olsa bir tane ok yapmak istiyorum. Çünkü adama çok gıcık oldum. Dur en güçlüsünden lan. Ben o zaman e, P V P'ye giderim. Ok mu? Zaten benim şeyim de var. Ha sekiz canı kaldı adamın. Aa adam, adamın yumurtası gitti. Ha. Şimdi ne yapacaksın kardeş? Serdan. Bir lag girdi ama olsun. Gel bakalım Serdan. Kardeş. Öldürdüm. Sana demedim ki oğlum. Aa yirmi. Oha yirmi elmas çıktı hemen. Ee, bu arada beyler komşular geldi şu anda. Şu an komşular geldi. Aynen. Kapım kapalı zaten. <laughs> yirmi sekiz tamam, ben en yoktan da yapayım, benim işim bitti. Oy yemin ediyorum korktum ha. Ya, dokunmam ya. Zaten bitti benim işim.
T N T varmış on altına. on altına alayım. Vallahi ya. Kolay. Ama o adam çok iyi oynuyor. Sana söyleyeyim. Aa, seti gitti onun. Seti gitmişti. Koş koş koş. Koş koş, seti gitmişti onun. Dur bekle, ben biraz daha iki tane daha altın elma alayım da. Koş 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 koş. Adamın base'i nerede? Koş. Nerede adamın base'i ki? Kanka adam adamı öldürmüştü bizim şey. Adam ortaya yolu var mı? Neredeyse. Ben bunu öldürürüm oğlum. Ben gidiyorum şu an ama. Ha, Serden kardeş. Nasılsın? Ya kesin kazandık yani, o kadar diyeyim ya. Oo, bir tane vurdu. Ay bir tane vurdu diyecektim. Ha. Gel bakalım kardeş. Aa, adam ters la. Kan ortaya gidiyor. Aa, düştüm ha. Evet arkadaşlar. Yine bir win aldık. O da G G'm açıkmış zaten. Ee, gizemli kutum geldi. Ne? Ha, küfür mü ettin? Evet arkadaşlar, bir tane daha gizemli kutu geldi. Bunu da açayım ve videoyu sonlandırayım. Evet. Beyaz duman. Evet. Sizi seviyorum arkadaşlar. Ve Arda gel. Böyle bitirek gel. Gel. Sizi seviyorum ve bay bay.